Weimar, Almanya, Kasım 1923. Bir somun ekmek 200 milyar mark tutuyor. Mark olarak tuttuğunuz hayat birikimlerinizle artık hiçbir şey alamazdınız. 1918'de bir ev satın alabilecek banka hesabınızla 1923'te bir somun ekmek bile alamıyordunuz. 5 yıl. İstikrarlı bir para biriminin değersiz kağıda dönüşmesi bu kadar sürdü. Ama bazı insanlar ayakta kaldı. Hatta bazıları gelişti, çöküşü tahmin ederek değil. Nedeni, ülkesi veya yüzyılı ne olursa olsun her çöküşte işe yarayan ilkelere bağlı kalarak. Arjantin, 2001. Peso donduruldu. Bankalar kapandı. Mevduatlarınıza erişemiyorsunuz. Hükümet dolar hesaplarına el koydu ve bunları manipüle edilmiş bir döviz kuruyla pesoya çevirdi. Bir gecede birikimlerinizin %66'sını kaybettiniz. Ama bazı insanlar ayakta kaldı. Weimar'da, Roma'da, her çöküşte insanların izlediği aynı ilkeleri takip ettiler. Amerika, 2025. Ulusal borç 36 trilyon. Para birimi 1913'ten bu yana alım gücünün %98'ini kaybetti. Federal Rezerv 2 yılda 5 trilyon dolar yarattı. Sistem, tarihteki her para birimi çöküşünden önce gelenle tamamen aynı modeli izliyor. Ve çöküş geldiğinde, ister 5 yıl sonra, ister 15 yıl sonra olsun, aynı ilkeler kimin ayakta kalacağını ve kimin her şeyini kaybedeceğini belirleyecek. İşte kaydedilen tarihteki her çöküşten sağ çıkmış 5 finansal ilke, her şey başarısız olduğunda neden işe yaradıkları, her ilkeyi kanıtlayan belirli tarihsel örnekler ve fırsat penceresi kapanmadan şimdi onları nasıl uygulayacağınız. Bunu anlamak, zengin olmakla ilgili değil, her şeyinizi kaybetmemekle ilgili. Çünkü her çöküşte çoğu insan her şeyini kaybeder. Aptal oldukları için değil, normal zamanlarda işe yarayan ancak krizde feci şekilde başarısız olan taktikleri izledikleri için. Bu 5 ilke Roma'da işe yaradı, Weimar'da işe yaradı, Amerika'da da işe yarayacak. 5 ilkeyi size göstermeden önce ilkelerin neden taktiklerden daha önemli olduğunu anlamanız gerekiyor. Bir taktik belirli bir tavsiyedir. Altın al, hisse senedi sat. Bunlar işe yarayabilir, yaramayabilir. Zamanlamaya, belirli bir çöküşe, binlerce değişkene bağlıdır. Bir ilke, koşullar ne olursa olsun işe yarayan temel bir gerçektir. İlkeler altın para olduğunda Roma'da işe yaradı. Kağıt para olduğunda Weimar'da işe yaradı. Amerika'da da işe yarayacak. Çöküş hiperenflasyon, deflasyon veya para birimi sıfırlanması olsun, çoğu finansal tavsiye taktiktir. Şu hisse senedini al, %60'ını hisse senetlerine, %40'ını tahvillere koy. Bu taktikler sistemin işlemeye devam ettiğini varsayar, bankaların ödeme gücünü koruduğunu varsayar, hükümetlerin sözleşmeleri onurlandırdığını varsayar, mülkiyet haklarının güvence altına alındığını varsayar. Bir çöküşte tüm bu varsayımlar bozulur ancak ilkeler kalır. İlke 1. Somut varlıklar ayakta kalır. Kağıt yanar.
Para birimi çöktüğünde, hükümetler temerrüde düştüğünde, finansal sistem bozulduğunda fiziksel varlıklar değerini korur çünkü gerçektirler. Kağıt varlıklar. Başka bir şeye yönelik herhangi bir talep, bu talep uygulanamaz hale geldiği için sıfıra düşer. Weimar, Almanya, 1918 ile 1923. 1918'de bir banka hesabında 100 bin mark tutuyorsanız zengindiniz. 1923'e gelindiğinde o 100 bin mark bir somun ekmek bile alamazdı. Para birimi değersizliğe doğru şişti, kağıt serveti buharlaştı. Ancak somut varlıklara, araziye, binalara, fabrikalara sahip olanlar ayakta kaldı. 1918'de bir çiftlik, 1923'te de bir çiftlikti, aynı yiyeceği yetiştiriyordu. Gerçek anlamda aynı değere sahipti. Mark fiyatı 100 binden 100 trilyona çıktı ancak çiftliğin kendisi değişmedi. Zimbabve, 2000'li yıllar. Hiperenflasyon 2008'de aylık %79,6 milyara ulaştı. Zimbabve doları olarak birikim tuttuysanız değersiz hale geldiler. Ancak tarım arazisi, canlı hayvan, ekipman sahibi olanlar servetlerini korudu. Arazi, para birimine ne olursa olsun yiyecek üretiyordu. Arjantin, 2001-2002. Hükümet banka hesaplarını dondurdu. Ardından dolar mevduatlarını 1'e 1,4 oranında pesoya çevirmeye zorladı. Peso daha sonra 1'e 4 oranına düştü. Üç çöküşte de aynı ilke, somut varlıklar ayakta kalır. Kağıt yanar. Amerika, 2025. Servetin çoğu kağıt varlıklarda tutulur. Hisse senetleri, tahviller, emeklilik hesapları, banka mevduatları. Bunların hepsi birer taleptir. Bir hisse senedi kurumsal kazançlar üzerinde bir taleptir. Bir tahvil geri ödeme üzerinde bir taleptir. Bir banka mevduatı bankanın sözü üzerinde bir taleptir. İstikrarlı zamanlarda bu talepler işe yarar. Ancak bir çöküşte sistem işlemeyi durdurur. Mahkemeler aşırı yüklenir. Bankalar batar, hükümetler temerrüde düşer, piyasalar donar, kağıt talepleri değersiz hale gelir ancak somut varlıklar kalır. Gayrimenkul hala gayrimenkuldür, altın hala altındır, bir çiftlik hala yiyecek üretir. Varlık, finansal sistemden bağımsız, içsel bir değere sahiptir. Çöküş geldiğinde kağıt yanar, somut varlıklar ayakta kalır. İlke 2. Üretken varlıklara sahip ol, spekülatif varlıklara değil. Bu ilke, değer üreten varlıklar ile yalnızca bir başkasının daha sonra daha fazlasını ödeyeceği için değeri olan varlıkları ayırır. Üretken varlıklar, başkalarının ne düşündüğünden bağımsız olarak gelir, yiyecek veya fayda üretir. Spekülatif varlıklar ancak satabilirseniz değerlidir. Büyük Buhran 1929-1933.
Borsa %89 çöktü. Spekülasyon için hisse senedi sahibiyseniz neredeyse her şeyinizi kaybettiniz. Ancak doğrudan üretken varlıklara sahipseniz bir çiftlik, kiralık mülk, bir işletme üretimi aldınız. Bir çiftlik yiyebileceğiniz veya satabileceğiniz yiyecek üretiyordu. Kiralık mülk insanların ihtiyaç duyduğu konut sağlıyordu. Üretken varlıklar piyasa fiyatından bağımsız olarak değer üretir. Borsa 381'de veya 41'de olsa da bir çiftlik yiyecek üretir. Spekülatif varlıklar ancak satabilirseniz değerlidir ve bir çöküşte alıcı yoktur. Venezuela, 2010'lu yıllar. Borsa Bolivar'da %100.000 arttı. Bu kulağa iyi geliyor ta ki Bolivar'ın değerinin %99,99'unu kaybettiğini fark edene kadar. Ancak üretken varlıklara, çiftliklere, fırınlara, ulaşıma sahip olanlar nispeten gelişti. Bir fırın ekmek üretiyordu. İnsanların ekmeğe umutsuzca ihtiyacı vardı. Fırın değer yarattı. Bunu Venezuela devlet tahvilleriyle karşılaştırın. Sadece hükümet onları onurlandırırsa değerleri vardı. Hükümet temerrüde düştü. Tahviller sıfıra düştü. Amerika, 2025. Çoğu varlık spekülatiftir. S&P 500 endeksi, insanlar onun yükseleceğine inandığı için değerlidir. Bitcoin hiçbir şey üretmez, sadece başkalarının daha sonra daha fazla ödeyeceğine inanıldığı için değerlidir. Gayrimenkullerin çoğu spekülatiftir. Alıp satmak veya değerinin artmasını beklemek için satın alınır. Üretken varlıklar ise farklıdır. Yiyecek üreten bir çiftlik üretkendir. Üzerinde hiçbir borç veya ipotek olmayan, tamamen size ait bir kiralık mülk üretkendir. İnsanların ihtiyaç duyduğu malları üreten bir işletme üretkendir. Çöküş geldiğinde değer üreten şeylere sahip olun. Çiftlik sizi doyurur, spekülasyon doyurmaz. Üçüncü ilke, borç sizi mahveder. Çöküşte iyi borç bile, istikrarlı zamanlarda borç bir kaldıraçtır. Bir ev almak için borçlanırsınız, değeri artar, kâr edersiniz. Ancak çöküşte tüm borçlar kötü borç haline gelir. Geliriniz düşer veya kaybolur ama borcunuz baki kalır. Banka hala ödeme ister. Ödeyemezseniz varlığınıza el koyarlar. Büyük Buhran döneminde 1920'li yıllarda çiftçiler genişlemek için borçlanmışlardı. Arazi fiyatları yükseliyordu. Borçlanmak mantıklı geliyordu. Sonra 1929 vurdu, mahsul fiyatları dibe vurdu. Çiftlik gelirleri %50 ila 70 oranında düştü. Ama banka borcu azalmadı. 1930 ile 1935 yılları arasında 750 binden fazla çiftlik haczedildi. Nesillerdir toprak sahibi olan aileler borç yüzünden her şeylerini kaybettiler. Bunu toprağı borçsuz, tertemiz kendilerine ait olan çiftçilerle karşılaştırın. Onlar da zorluk çektiler. Fiyatlar korkunçtu ama hayatta kaldılar. Borç ödemeleri olmadığından çiftliğin ürettiği ne varsa onunla geçindiler. Borçsuz çiftçiler ayakta kaldı. Borçlu çiftçiler her şeyini yitirdi. Arjantin, 2001. Orta sınıf ailelerin dolar bazında ipotekli borçları vardı.
Peso çöktüğünde peso cinsinden gelirler %66 düştü. Ama ipotek borcu dolar cinsinden aynı kaldı. İnsanların geliri 3'te 2 oranında azaldı ama borç ödemeleri değişmedi. Ödeyemediler. Bankalar evlere el koydu. İnsanlar 10-15 yıldır ödeme yaptıkları evlerini kaybettiler. Bu sırada evleri üzerinde borç olmayanlar evlerini korudu. Aynı kriz, aynı gelir düşüşü. Ama borç yoksa haciz de yoktu. Yunanistan 2010'lu yıllar gelirler %30-40 düştü, emekli maaşları %50 kesildi. Ancak ipotekli kişiler hala aynı miktarı borçluydu. Temerrüt oranları fırladı. Borç onları bitirdi. Amerika'da 2025 yılında Amerikalılar 17 trilyon dolarlık hane halkı borcuna sahipler. 12 trilyon dolar ipotek, 1,6 trilyon dolar taşıt kredisi, 1,6 trilyon dolar öğrenci kredisi ve 1 trilyon dolar kredi kartı borcu. Kriz geldiğinde bu borç milyonlarca aileyi mahvedecek. Karşı argüman ise enflasyonun borçlulara yardımcı olduğudur. Eğer 300 bin dolar borcunuz varsa ve enflasyon %20 ise borcunuz gerçekte azalır. Bu, geliriniz enflasyona ayak uydurursa doğrudur ama gerçek çöküşlerde durum böyle olmaz. Tek güvenli pozisyon sıfır borçtur. Varlıklara borçsuz, tertemiz sahip olun. Eğer ipotekli bir eviniz varsa aslında bir eviniz yoktur. Ev fiyatlarının yüksek kalacağı ve gelirinizin sabit olacağı üzerine kaldıracın kullanıldığı bir iddiaya sahipsiniz demektir. Eğer borçsuz, tertemiz bir eviniz varsa o zaman bir eviniz vardır. Nokta. Hiçbir banka onu alamaz. Borç, kaldıraç ve genişlemedir. Borç, intihar ve çöküştür. Dördüncü ilke. Beceriler gerçekten taşınabilir tek servettir. Diğer her türlü servet elinizden alınabilir, topraklar gasp edilebilir, altınlara el konulabilir, para enflasyonla pul olabilir, işletmeler kamulaştırılabilir. Ama beceriler sizinle kalır. Onlar beyninizdedir. Vergilendirilemez, el konulamaz veya enflasyonla değersizleştirilemezler. Holocaust döneminde Yahudi aileleri mülk, işletme, servet sahibiydi. Bunların hepsi Naziler tarafından müsaade edildi. Ancak hayatta kalan Yahudiler genellikle becerileri sayesinde kurtuldular. Doktorlar, mühendisler, zanaatkarlar, terziler. Becerisi olan insanlar çalışabiliyordu. Emeklerini yemekle takas edebiliyorlardı. Yeni ülkelerde kendilerini yeniden kurabiliyorlardı. Mülkü olan ama becerisi olmayan zengin tüccarlar açlıktan öldü. Hiçbir şeyi olmayan ama nasıl inşa edeceğini bilen yetenekli zanaatkarlar ise hayatta kaldı ve yeniden kurdu. Sovyetler Birliği 1917 ile 1922 yılları Bolşevikler tüm özel mülkiyete el koydu. Uçsuz bucaksız arazilere sahip aristokratlar bir gecede her şeylerini yitirdi. Ancak mühendisler, doktorlar, vasıflı işçiler değerlerini korudu. Sovyet devleti onlara ihtiyaç duyuyordu. Becerileri komünizm altında bile onlara bir avantaj sağladı. 10 bin dönüm arazisi olan ama çiftçilik yapamayan aristokrat açlıktan öldü. Hiçbir şeyi olmayan ama alet yapabilen demirci ise hayatta kaldı. Vietnam, 1975. Saigon düştüğünde milyonlarca insan kaçtı. Mülklerini yanlarına alamadılar, işletmelerini götüremediler. Amerika'da en başarılı şekilde yeniden hayat kuran Vietnamlı mülteciler beceri sahibi olanlardı. Doktorlar, mühendisler, muhasebeciler, tamirciler. Yanlarında becerilerinden başka hiçbir şey olmadan geldiler. Bir nesil içinde başarılı hayatlar kurdular. Amerika'da 2025 yılında servetin çoğu finansal varlıklarda ve gayrimenkuldür. Bunlar taşınabilir değildir. Ayrılmanız gerekirse evinizi yanınıza alamazsınız. Sermaye kontrolleri uygulanırsa paranızı da götüremeyebilirsiniz. Kafanızdaki beceriler garantili tek taşınabilir servettir. Ancak çoğu Amerikalının pratik becerileri yok. Yemek yetiştirebilir misiniz? Makineleri tamir edebilir misiniz? Barınak inşa edebilir misiniz? Tıbbi bakım sağlayabilir misiniz? Bunlar her ekonomide değerli becerilerdir. İstikrarlı olsun, çökmüş olsun, karmaşık sistemlerden bağımsız olarak değer üreten beceriler geliştirin. Beceriler yeniden inşa edilebilir servetin temelidir. Diğer her şey elinizden alınabilir. Beşinci ilke, yerel güven ağları tüm kurumlardan daha kalıcıdır. Sistemler çöktüğünde kurumlar başarısız olur, bankalar kapanır, hükümetler yetkilerini kaybeder, polis yasaları uygulayamaz. Tüm kurumsal yapı çöker, ancak güvene dayalı yerel ilişkiler ağları ayakta kalır. Sovyetler Birliği çöktü. 1991-1998 yıllarında Sovyet hükümeti dağıldı. Para değersiz hale geldi. Emekli maaşları kesildi, tedarik zincirleri koptu, bakkallar boş kaldı. Ruslar yerel ağlar aracılığıyla hayatta kaldılar. Aileler kaynakları paylaştı. Komşular takas yaptı. Topluluklar güvenliklerini organize etti ve kaynakları paylaştı. En iyi hayatta kalanlar en zenginler değildi. Onlar güçlü yerel ağlara kök salmış insanlardı. Bankada parası olan izole birey açlıktan öldü. İlişkileri olan, bağlantılı kişi ise gelişti, ayakta kaldı. Arjantin, 2001. Bankalar kapandığında mahalle meclisleri kuruldu. İnsanlar takas yapmak, kaynakları paylaşmak, güvenlik sağlamak için yerel olarak organize oldular. Bu gayri resmi ağlar hükümetten daha önemli hale geldi. Bu ağlara dahil olan insanlar becerilerini yiyecekle, emeklerini mallarla takas edebiliyordu. Lübnan, 2019'dan günümüze sterlin değerinin %90'ını kaybetti. Bankalar kapandı. Hükümet işlevsiz hale geldi. Ama Lübnan kaosa sürüklenmedi. Neden mi? Çünkü Lübnan, aile ve dini cemaat ağları etrafında örgütlenmiş durumda.
Bu ağlar devletin sağlayamadıklarını temin ediyor. Modern kurumlar öncesinde tüm ekonomik faaliyetler güven ağları aracılığıyla yürürdü. Tanıdığınız insanlarla ticaret yapar, borcunu ödeyeceğinizi bilen kişilerden borç alırdınız. Modern kurumlar yerel güvenin ötesine geçer ama çöktüklerinde yine güven ağlarına geri döneriz. 2025 Amerika'sında çoğu insan kurumsal olarak sisteme entegre olmuş ama yerel olarak yalnız kalmış durumda. Banka hesabınız var ama komşularınızı tanımıyorsunuz. Yemek için Walmart'a bel bağlıyorsunuz ama yerel çiftçileri bilmiyorsunuz. Polise güveniyorsunuz ama mahallenizi tanımıyorsunuz. Bu felaket derecede kırılgan bir durum. Kurumlar çöktüğünde sırtınızı dayayacak bir şeyiniz kalmaz. Şimdiden yerel ağlarınızı kurun, komşularınızı tanıyın, karşılıklı ilişkiler geliştirin, bir topluluğa dahil olun. Kurumsal güven sarsıldıkça yerel güven daha kıymetli hale gelir. Güçlü yerel ağlara sahip kişi ayakta kalır. Yalnız kalmış birey ise zorlanır. İşte 5 ilke şunlardır. Somut varlıklar hayatta kalır. Kağıt yanar. Üretken varlıkların sahibi olun, spekülatif olanların değil, borç yok eder ve çöküş getirir. Beceriler taşınabilir servettir. Yerel ağlar kurumları aşar. Bu listede neyin olmadığını fark edin. Hangi hisse senetlerini almalı, hangi kripto parayı tutmalı, altın mı yoksa gümüş mü daha iyi? Bunlar taktiklerdir. İlkeler ne olursa olsun işler. Roma'da işledi, Weimar'da işledi, Amerika'da da işleyecek ve ilkelerin güzelliği kusursuz zamanlama gerektirmemeleridir. Çöküşün tam olarak ne zaman geleceğini bilmenize gerek yok. Siz çöküşten sağ çıkacak ilkelere göre pozisyon alırsınız, kağıt yerine somut varlıklara sahip olun. Çöküş 2030'da veya 2040'da gelebilir. Fark etmez. Somut varlıklar hem istikrarlı zamanlarda hem de krizde serveti korur. Üretken varlıklara sahip olun, sistem istikrarlı kalırsa üretken varlıklar gelir sağlar. Çökerse üretiminiz olur. Borçları ortadan kaldırın, İstikrarlı zamanlarda dayanıklılığınız olur, çöküşte ayakta kalırsınız. Borçlular her şeyini kaybederken beceriler geliştirin. İstikrarlı zamanlarda beceriler geliri artırır. Çöküşte beceriler tek taşınabilir servetiniz olur. Yerel ağlar kurun. İstikrarlı zamanlarda bir topluluğunuz olur. Çöküşte ise hayatta kalma altyapınız olur. Bu ilkeler hayatınızı şimdi iyileştirir ve ileride sizi korur. Çoğu insanın yaptığı hata kesinliği beklemektir. Çöküşün tam olarak ne zaman geleceğini bilmek isterler. Ama çöküşler kendilerini ilan etmez. Apaçık hale geldiğinde ise iş işten geçmiş olur. İlkeleri takip etmenin dehası tahmin gerektirmemeleridir. Çöküşten sağ çıkacak olana göre pozisyon alırsınız ve zamanlamadan bağımsız olarak korunmuş olursunuz. Bu 5 ilke kadimdir. 3000 yıldır varlıklarını sürdürmelerinin nedeni her ekonomik sistemde geçerli olmalarıdır. Roma İmparatorluğu, Orta Çağ Avrupası, Sanayi Devrimi, Modern Amerika. İlkeler değişmez çünkü insan doğası değişmez ve matematik değişmez.
Borç ödeme kabiliyetini aştığında çöküş peşi sıra gelir. Para değersizleştiğinde kağıt üzerindeki servet buharlaşır. Kurumlar çöktüğünde yerel ağlar önem kazanır. Bunlar tahmin değil, yüzlerce kez tekrarlanmış kalıplardır. Amerika'daki çöküş de aynı kalıpları izleyecek. Bu sefer işe yarayacak taktikler bizim durumumuza özgü olacak. Ama ilkeler kalıcıdır. Somut varlıklar hayatta kalır. Üretken varlıklar değer üretir. Borç yok eder. Beceriler taşınabilirdir. Yerel ağlar kurumları aşar. Şimdi bu ilkelere göre pozisyon alın ve gelecek olandan sağ çıkın. Onları görmezden gelip taktikleri takip ederseniz çöküşü kusursuzca zamanlayabileceğinize dair kumar oynarsınız. Bu, çoğu insanın kaybettiği bir bahistir. Eğer bu size ilkelerin taktiklerden daha önemli olduğunu, aynı 5 ilkenin tarihteki her çöküşten sağ çıktığını ve tam zamanlamayı tahmin etmeye gerek kalmadan hemen şimdi pozisyon alabileceğinizi gösterdiyse abone olun. Çünkü bir sonraki video 2025 Amerika'sında bu ilkelerle uyumlu belirli taktikleri gösterecek. Dijital bir ekonomide hangi somut varlıklar anlam ifade eder? Modern piyasalarda hangi üretken varlıklar değer üretir? Borçlar stratejik olarak nasıl ortadan kaldırılır? Hangi beceriler en değerlidir? Ve yalnızlaşmış bir toplumda yerel ağlar nasıl kurulur? İlkeler size ne yapacağınızı söyler. Taktikler nasıl yapacağınızı. Bu 5 ilke Roma'da, Weimar'da, Arjantin'de her çöküşte işledi. Amerika'da da işleyecekler. Tek soru, fırsat penceresi kapanmadan önce onları takip edip etmeyeceğiniz mi? Yoksa iş işten geçtikten sonra keşke yapsaydım diye pişman olup olmayacağınız mı?